Arkadaşlar, bu dersimizde nüfus bilgisi göç dediğimiz konuyu işleyeceğiz. Göç, insanların bir yerden başka bir yere gidip yerleşip, üretip ve aynı zamanda orada tüketmesi olayıdır. Zaten turizmden de temel farkı bu. Üretim mekanizmasına katılmış olması. Şimdi size öncelikle bir göç hikayesi anlatıldığında o siyasi, sosyal, ekonomik ya da çevre yani doğal gerekçelerle yapılan bir göç müdür? Bunu birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi öncelikle siyasal göçler dediğimizde bunlar genellikle savaş, terör gibi gerekçelerle gerçekleşen göçleri ifade eder. Mesela şu anki Suriyelilerin mülteci olarak gelip ülkemize sığınması gibi düşünüyorsunuz. Sosyal gerekçeli göçler, diyelim ki köyünüzde yeterince büyüklükte ya da nitelikte okul yok. O zaman daha iyi eğitim koşulları için şehir merkezine ya da daha büyük şehirlere göç etmenizi ifade eder. Ekonomik maksatlı yapılan göçler, iyi iş olanakları için, yaşam standartlarını yükseltmek için, atıyorum bizim Avrupa'ya yaptığımız göçler ya da doğudan batıya doğru yapılan göçleri ifade eder. Doğal gerekçelerle yapılan göçler ki bunlar genellikle afetlere bağlı olarak oluşan göçlerdir. Diyelim ki işte Sumatra adasında büyük bir deprem oldu. İnsanlar ne yaptı? Papua Yeni Gine'ye sığındı. Bu tür bir göç. Öncelikle bunu sakın unutmayın. Size anlatılan bir göç hikayesinden siyasal, sosyal, ekonomik veya doğal bir göç olduğunu öncelikle ayırt etmeliyiz. Şimdi göçleri gruplandıracak olursak eğer, göçler şayet ülke sınırları içinde yapılıyorsa biz buna iç göç, ülkeler arasında yapılıyorsa buna dış göç diyoruz. Şimdi bu yapılan süreye göre daimi olabilir, yani kalıcı ya da mevsimlik olabilir. Şimdi yapılan işle bir ilgisi var bunun. Yapılan iş maden gibi, sanayi gibi daimi işse göç de daimi oluyor. Ancak yapılan iş geçici bir iş ise eğer, geçici işler atıyorum işte inşaattır, turizmdir, yaylacılıktır gibi faaliyetleri düşünün. Sezonluk yapılıyor. Bu yüzden belli bir sezon çalışıyorsun, ondan sonra tekrar köyüne, kasabana dönüyorsun olayını ifade ediyor. Ülkeler arası yapılan göç, ülke nüfusunu ne yapar? Etkiler diyoruz. Nasıl etkiler yani? Genellikle gelişmemiş ülkeden gelişmiş ülkelere doğru yapılan bir göçtür. Ülke sınırlarının dışına çıkıldığı için veya dışarıdan ülke sınırları içine girildiği için ülke nüfusu artıp azalabilir. Ama iç göç ülke sınırları içindeki harekettir. Bu yüzden bir yerde yoğunluk azalır, bir yerde yoğunluk ne yapar? Artar şeklinde düşünmemiz lazım. Bir diğer göçün olayı, peki dünya üzerinde ne tür göçler gerçekleşti şu ana kadar? Belli göçlerin hikayesini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bunlardan biri yeni dünya göçü dediğimiz göçtür. Yeni dünya göçü özellikle coğrafi keşiflerle birlikte Amerika'nın keşfedilmesi ve Avrupa'dan Amerika'ya çok kısa bir sürede, ki dokuz on yıllık bir süre olduğu söyleniyor, kırk milyon insanın yaptığı göçtür. Bu dünya üzerinde bilindik en büyük nedir? Kıtalar arası göçü ifade eder. Peki kavimler göçü Orta Asya Türk göçüyle başlar. Orta Asya'da tarihten de bileceğimiz gibi işte kuraklık, iç mücadele, Çin'in baskısı gibi gerekçelerle dört bir tarafa Türk boyları ne yapıyor? Hareket ediyor. Bunların hareket etmesiyle birlikte bir kavim başka bir kavmin topraklarını işgal ediyor. Ve bu olay o kadar büyüyor ki ta Orta Asya'dan Avrupa içlerine kadar uzanan dünyada bilindik en büyük göç hikayesidir. Mübadele göçü genellikle sorularda çok sık duyacağımız bir terimdir. Mübadele değiştirmek, yani yer değişikliği gibi, ama zorunlu olduğunu bunu unutmamanız gerekiyor. Savaşlar sonrası sınırlar çizildiğinde ne oluyor? Karşılıklı nüfus yer değişikliği yapılıyor. Mesela Yunanistan, Türkiye, Bulgaristan, Türkiye arasında çeşitli dönemlerde ne oldu? Kurtuluş Savaşı sonrasındaki yıllarda nüfus değişikliği yapıldı. Beyin göçü dediğimiz bir ülkenin nitelikli yetişmiş elemanlarının daha iyi imkanlar için, daha iyi koşullar için gelişmiş ülkelere yaptıkları göçü ifade eder. Mesela Doktor Mehmet Öz'ün Türkiye'den göç edip Amerika'ya yerleşmesi olayını ifade ediyor. Beyin göçü veriyorsan kötü ama alıyorsan iyi anlama geliyor. Neden? Çünkü ben o elemanı yetiştirdim, tam bana hizmet edecek ülkeme ama çıkıp gidiyor. Bu benim için büyük bir kayıp anlamına geliyor. İşçi göçü insanların daha iyi imkanlar için para maksatlı yaptıkları, özellikle bin dokuz yüz altmışta çok doruğa ulaşan, sonraki dönemlerde de kademeli kademeli devam eden Türkiye'den Almanya'ya olan veya Avrupa ülkelerinin batı ülkelerine, Fransa, İngiltere gibi ülkeler olan göçü ifade ediyor diyoruz. Doğal afet maksatlı da ne olur? Yine göçler gerçekleşebilir. Buna da ne diyoruz? İşte bir deprem sonrası, volkan sonrası, heyelan sonrası gerçekleşen göçler şeklinde düşüneceğiz. Peki göç dediğimiz hikaye neden oluyor? Göçün aslında iki tane nedeni var. Çekici ve itici neden dediğimiz faktörler. Şimdi öncelikle şunu unutmamanız gerekiyor ki itici nedenler olacak, çekici olacak. Bu itsin, bu da alsın. Yani ikisi bir arada olursa eğer göç olur. Biri var, biri yoksa göç dediğimiz olay olmaz. İtici neden nelerdir mesela? Toprakların kırsal alanda mirasla bölünüp çok küçük parçalara bölünmesi.
Tarımda makineleşme belki iyi bir şey ama bir traktör yüz kişinin yapacağı işi yapıyor. İşsizliğe neden oluyor. Böylelikle işsizliğin büyümesi insanlarda bir olumsuzluk yaratıyor. Güvenlik ortamının azalmış olması, sosyal hizmetlerin, sağlık hizmetlerinin, eğitim hizmetlerinin yetersizliği, iklimin kuraklaşması, kötüye gitmesi, doğal afetlerin varlığı, kan davaları gibi gerekçeler. Hatta buna onlarca daha kırsal alan ya da gelişmemiş alandaki olumsuzlukları eklediğimizde bir sürü iticilik faktörüm oluştu. Peki bu iticilikler tek başına yeterli mi? Hayır, bir şeyin beni çekmesi gerekiyor, hareket ettirmesi gerekiyor. Çekici de işte göç alınan yerdeki olumlulukları ifade ediyor. İş iyi, yaşam standartları iyi, para koşulları iyi, güvenlik iyi, sağlık iyi, eğitim iyi. Aa, bunlar da beni kendine doğru ne yaptı? Çekti diyoruz. Özellikle itici ve çekici faktörleri bir arada düşündüğümüzde ülkemizde itici faktörler genellikle Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çoktur. Çekici faktörler gelişmişlikten dolayı Marmara, Ege ve Akdeniz bölgesinde daha fazladır diyoruz. Göçün peki sonucunda neler gerçekleşecek diyoruz. Şimdi göçe sonuç olarak baktığımızda bir sürü olumsuzluklar sayabiliriz. Tabii ki tümüyle olumsuzluk olacak demiyorum. Olumluluk gibi gerekçeler de görebileceğiz. Mesela kırsal alandaki yatırımlar ne olur? Atıl olur. Devlet oraya ne yapmıştı? Yol yapmıştı, çeşme yapmıştı, cami yapmıştı, sağlık ocağı yapmıştı. Aa, köy boşaldı gitti. Bunlar boşa gitti. Yani atıl oldu. Tarımsal üretim gerçekleştiren nüfus gidiyor. Böylelikle tarımsal üretim aksamaya başlayacak. Ülke içinde nüfus dağılımı dengesi bozulacak. Göç veren yerde nüfus azalıyor. Göç alan yerde abartılı bir şekilde birikim oluyor. Göç eden insanlar yoğun bir şekilde gidip fabrikaların etrafında gecekondular oluşturacak. Fabrikalar kent içinde kalacak. Doğal çevre, meralar veya tarlalar ne olacak? İşgal edilecek. Kent ne olacak? Kontrolsüz bir şekilde büyüyor. Gecekondulaşmayla birlikte. Çarpık bir yapı oluşuyor. Trafik sorunları, yani yollar yetmez oluyor. Hastaneler yetmez oluyor. Okullar yetmez oluyor. Evler özellikle hem yetmiyor hem de özellikle yoğun bir şekilde göç alan yerlerde kira fiyatları abartılı bir şekilde büyüyor. Belediye sürekli olarak ne yapacak? Altyapı yapacak, yol yapacak, çöp toplayacak, su sağlayacak ama bunları yapamayacak, yetiştiremeyecek. Çünkü nüfus kontrolsüz büyüyor. Kentin de işsizliği büyüyecek, gelir dağılımı bozulacak, kültür çatışması dediğimiz faktörler oluşacak. Özellikle kültür çatışmasının yanında kültür etkileşimi dediğimiz bir kavram var.
Farklı toplumların birbirini tanıması, kaynaşması ülkenin mozaiklerini birleştirir. Göçün nadir olumluluklarından bir tanesi olarak kabul edebiliriz bunu. Bir diğeri de kentteki iş gücü açığı ne olacak? Hmm, İş gücü ihtiyacı karşılanmış olacak ve daha ucuza mal edilmiş olacak. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.